Evet değerli dostlar, yarın bir Mayıs. İşçilerin, emekçilerin bu en büyük bayramı tüm emekçilere, alın terini sermaye yapan herkese kutlu olsun. bir Mayıs birliğin, diriliğin, dayanışmanın günüdür. Elbette ki böyle önemli, anlamlı ve geniş çerçeveli kavramlar yılda bir tek güne indirgenemez. Elbette ki bu türden önemli kavramları içeren günlerin mesajları ve bu mesajları içeren günler tüm yıla yayılmalıdır. Ancak tarihte bazı günler içerdikleri mesajlar açısından son derece önemli ve anlamlıdır. Bu önemli ve anlamlı günlerden biri de bir Mayıs'tır. bir Mayıs emekçilerle emek düşmanlarını birbirinden ayıran bir turnusol kağıdıdır. Bazı bilgi yoksulu veya art niyetli insanların dediği gibi bir Mayıs sadece fabrika işçilerini kapsayan bir gün değildir. Peki bir Mayıs kimleri kapsar? bir Mayıs alın teri ve göz nuru ve elin nasırından başka sermayesi olmayan herkesi kapsar. bir Mayıs emeği en önemli, en değerli unsur olarak kabul eden, emekten ve emekçiden yana olan herkesi kapsar. bir Mayıs dünyada tüm ezilenleri, tüm zulme uğrayanları kapsar. bir Mayıs yeryüzünde yaşayıp da kapitalizme, faşizme, gericiliğe karşı çıkan, bu kirli dünyanın kirinden ayrılmasını isteyen, daha güzel bir dünyayı isteyip bu doğrultuda mücadele eden herkesi kapsar. bir Mayıs mazlum olan ve mazlumlardan yana olan herkesi kapsar. Sadece fabrika işçilerini değil. Bu dünyada adaletsizlik var. Ama bu adaletsizlik kader değil. Bu tanrısal bir zulüm değil. İnsanın insana yaptığı bir zulüm. Dünya patlayıncaya kadar yiyip israf edenler yüzünden bu hale geldi. Bu rezil sömürücü kesim tıpkı bir vampirin yaptığı gibi, bir sırtlan gibi insanlığın kanını emiyor. Diğer yanda emeğinden başka sermayesi olmayanlar var. Sömüren sınıf zor zamanlarda başının çaresine bakar. Oysa emekçiler bu korona günlerinde bile ekmeklerinin peşindeler. Kaç tane emekçi kardeşimiz koronadan can verdi.
Işıklar içinde uyusunlar. Maden ocaklarında onlar, fabrikalarda onlar, okulda onlar, hastanelerde onlar, sokaklarda onlar. Onlar bu toplumun baş tacıdırlar. İşte bir Mayıs, baş tacı olması gerekenlerin tac olduklarını hatırlatan günün adıdır. Her zaman hatırlamamız gereken emekçilerimiz özellikle bu korona günlerinde bir defa daha hatırlanmalı ve onların bu hastalığa yakalanmamaları için gereken tedbirler alınmalıdır. Bu ülkede her türden israftan vazgeçilmelidir. Dünyada sömürülenlerin israfının ortadan kalkması halinde tüm insanlığa yüzyıllar boyu daha yetecek kadar miktarda bir rezerv var. Yeter ki insanlar arası bir farklılık olmasın, yaşanmasın. Yeter ki kurtların kuzulara bile yapmayacağı dağılım adaletsizliği yaşanmasın. Yeter ki yaşamak bir ağaç gibi hür ve tek ve bir orman gibi kardeşçe olsun. Bu dünya hepimize yeter. Emekçi olmak demek, bilinçli olmak demektir. Bilinç de bilginin ürünüdür. Bilginin kadim edinme biçimi ise okumaktır. Emekçi dostlarım, okuyalım. Okuyalım ki dünyanın nasıl döndüğünün yanı sıra dünyanın içinde nelerin döndüğünü de anlayabilelim. Koronavirüs sürecinde bilim adamlarının uyarılarını dikkate alalım. Sosyal mesafeye, maskeye, eldivene dikkat edelim, ihmal etmeyelim. Evet, her şey çok zor. Evde yaşamanın da bir maliyeti var. Ama unutmayalım ki ikinci bir dalganın gelmesi halinde çok daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalmamız işten bile değildir. Sözün burasında bir Mayıs'ın ne olduğu ve nasıl ortaya çıktığı hakkında da birkaç söz söyleyelim. bin sekiz yüz seksenli yıllarda yıllar zor yıllardı. Sömürünün, zulüm ve baskının en hayasız ve arsızca kendini gösterdiği yıllardı bu yıllar. Küçük çocukların dahi herkesin karın tokluğuna ve en zor koşullarda on üç on dört saat, hatta bazen on altı saat çalıştırıldığı yıllardı bu yıllar. Ne sağlık koşulları vardı, ne çalışma koşulları, ne sosyal güvenceleri vardı bu insanların. Hukuki, hukuki dayanakları hiç yoktu ve her şey işverenin iki dudağı arasında belirleniyordu. Şirketler çok hızlı büyürken işçiler her türlü haktan mahrumdu.
bir Mayıs'la ilgili ilk yürüyüş Avustralya'nın Melbourne kentinde taş ve inşaat işçileri günde sekiz saatlik iş günü için Melbourne Üniversitesi'nden parlamento evine kadar bir yürüyüş düzenleyerek ortaya koydular. bin sekiz yüz seksen altı yılının bir Mayıs'ında Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago kentinde işçiler iş gününü sekiz saatlik iş günü için genel greve gittiler. Irk ayrımı şiddetle sürerken bu eylemde siyah ve beyaz işçiler yan yana yürüyerek gerçek birlik ve dayanışmanın emekçi sınıfların kardeşliğiyle gerçekleşeceğini dünyaya gösterdiler. sekiz saatlik iş günü için yapılan yürüyüşte polis ateş açtı ve çok sayıda işçi can verdi. Sonrasında kurulan düzmece mahkemede işçi liderleri Albert Parsons, August Spies, Adolf Fischer ve George Engel idam edildiler. bin sekiz yüz seksen dokuzda toplanan ikinci Enternasyonel'de bir Mayıs'ın bütün dünyada işçilerin birlik ve mücadele günü olması kararlaştırıldı. Türkiye'de bir Mayıs bin dokuz yüz altıda kutlanmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi birde tersane işçileri işgal altındaki İstanbul'da İştirakçı Hilmi'nin liderliğinde İştirakiyun Fırkası'nın organizasyonunda Kasımpaşa'dan Şişli'ye kadar yürüdüler. bin dokuz yüz yirmi üç yılında işçiler bir Mayıs'ta yabancı şirketlere el konulsun ve sekiz saatlik mesai, hafta tatili, serbest sendika ve grev hakkı talebiyle yürüdüler. bin dokuz yüz yetmiş altıda İstanbul Taksim Meydanı'nda büyük bir miting düzenlendi. bin dokuz yüz yetmiş yedide bir Mayıs'ta Taksim'de düzenlenen kutlamada kutlamaya katılan işçilerin üzerine bugünkü The Marmara Oteli'nden ateş açıldı. kırkın üzerinde işçi can verdi. bin dokuz yüz seksende bir Mayıs'ta son yasal bir Mayıs kutlandı. bin dokuz yüz seksen dokuzdaki eylemde Mehmet Akif Dalcı adlı genç vuruldu ve öldü. dört yüzü aşkın gösterici gözaltına alındı. bin dokuz yüz doksan yılında yapılan gösteride açılan ateş sonucu Gülay Beceren adlı yurttaş felç oldu. bin dokuz yüz doksan dörtteki gösteride milletvekili Selman Kaya dövüldü, döven polisler ve emniyet müdürü görevden alındı. bin dokuz yüz doksan altıda Kadıköy'de yapılan bir Mayıs gösterisinde üç kişi öldü, altmış yedi kişi yaralandı. bir Mayıs iki bin dokuz yılında tek, tekrar resmi tatil, e, olarak kabul edildi.
Evet. Son olarak bir Mayıs iki bin dokuz yılında tekrar resmi tatil olarak kabul edildi dedik. Evet, bir Mayıs'ın özet tarihi bu. Ekmeğini, alın teri, göz nuru ve ellerinin nasırıyla kazanan herkesin, tüm güzel insanların bayramı kutlu olsun. Nice güzel, nice ışıklı, nice barış ve kardeşlik içinde bir Mayıs'lara diyorum. Tüm dünyanın birleşmesi gereken zincirlerinden başka kaybedecek şeyi olmayanlara sesleniyorum. Birleşme ve dayanışma günüdür bir Mayıs. İnsanları ırk, din, dil birleştiremez, para hiç birleştiremez. İnsanları terli alınlarla oturulan sofrada, nasırlı ellerin yumruğuyla bölünen bir baş soğan, dumanı tüten demli çay ve buğusu yüze vuran bölünmüş bir somunun sıcaklığı birleştirir. O halde yaşasın dünyanın tüm emekçilerinin sınırsız kardeşliği, yaşasın bir Mayıs.